İşsizlik, parasızlık çok kötü bir şey. Yani şu anda hastalık var, çalışamıyorum. Ee, kendim zaten engelliyim. Şu an ee, adresten çıkarıldım ben şu anda. Adresten çı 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 çıkayım. Ee, şu anda hiçbir yerde ikametim de yok. Ee, benim bir yerde gözükmem lazım ki devletten tekrar maaş alayım. Ee, çal- çal- çalışmaya da başlayayım. Durumum çok kötü. Ee, şu ayak hastalığı geçene ka- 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 kadar abilerim, bana biraz yardımcı olur musunuz? Yani ben dilenci değilim. Sahtekar bir insan değilim. Evraklarım, evraklarım her şeyim var. Ama bir yerde gözükmem lazım benim. İstanbul Cerrahpaşa'da oturuyorum dayıların evinde. Dayıların evinde sığıntı gibiyim. Ee, tütün içiyorum yirmi lira. İşte bir de çay böyle var. Çay, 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 çay çayım da var böyle. Yani ben burada sığıntı gibiyim. Benim dayılar bana bakmıyor. Yardım etmiyor. Ben buraya atıldım böyle. Kimse bana yardımcı olmuyor. Valiliğe gittim. Kaymakamlığa gittim. Kaymakamlık bana diyor ki Engin diyor, sen diyor bir yerde gözükmen lazım diyor, böyle diyor ki hani yardım ya- yapalım ama bu şekilde sen ikamet adresinin olmadığı için dedi, sana dedi yardımcı olamıyoruz dedi. Yani yarın öbür gün beni buradan da kovacaklar. Ben nerede kalacağım? Ben zararsız bir insanım. İçkim yok, kumarım yok, gece hayatım yok, karı kız ortamım yok. Yani düşmüş bir insanım yani. O zamanları tesiste çalışıyordum. Abdullah Acar beni suçsuz yere işten çıkarttı. Tazminat hakkımı ye- yediler benim. Tazminat hakkımı yediler benim. dört sene boyunca hizmet ettim. Aa, yirmi bin lira bana tazminat verdiler. Ondan sonra o yirmi bin lira zaten borçlara gitti. Ondan sonra borçlarım vardı. Halen de var. Bakkala şu an borcum var, ödeyemiyorum. Hastaneye gideceğim. E, doktor ilaç yazsa param yok. Nereden alacağım? Kimisi veriyor, kimisi vermiyor. İki aydan beri buradayım. Böyle camın önünde böyle video kayıtları yapıyorum. Böyle şey yapıyorum, atıyorum. Belki beni buradan dinleyen, anlayan birisi varsa bana o konuda yardımcı olsun. Allah rızası için. Bak Allah'ın adını verdim. Yüce Allah'ın adını verdim. Bu konuda bana birisi yardımcı olsun. Eğer bu konuda bana birisi yardımcı olursa Allah razı olsun de, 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 de derim. Yani bir yerde benim ikamet etmem lazım.
Devletten maaş alabilmem için, engelli maaş alabilmem için ama şu anda alamıyorum. Yani akşamları bir kahveye gidiyorum Cerrahpaşa'da. üç lira, beş lira, on lira, on beş lira, yirmi lira, elli lira. Bir yolumu bu buluyorum. Sigara alıyorum onlara. Hizmet ediyorum. O başka bir şey yok. Ama bu konuda lütfen bana yardım edin. Allah rızası için. İstanbul Cerrahpaşa'da oturuyorum. Kız kardeşim bana bakmıyor. Ee, kendisi çalışıyor. O otelde çalışıyor. Bana sahip çıkmıyor. Bakmıyor, etmiyor. Beni buraya attılar. Burada ben sığıntı gibiyim. Allah rızası için. Yalvarıyorum size. Telefon numaram da sıfır beş sıfır altı dört yüz doksan iki seksen yirmi bir. Bana WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Normal telefondan da ulaşabilirsiniz. Allah rızası için bana bu konuda yardım edin. Şu an zor duruma düştüm. Allah kimseyi düşürmesin, kimse kimseye de muhtaç etmesin. Biliyorum bu Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun çok dalga geçenler var bende. Ben bi-, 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 biliyorum. Onlar düşmemiş. Belli. Ama bir insanla dalga geçmek, insanın gururlarıyla oynamak çok günah bir şey. Öbür tarafta cehennem var, azap var. Lütfen dalga geçmeyin abilerim. Üzerime giyecek pantolonum yok, elbisem yok. Yani giyemiyorum. Elbisem yok, gıda yardımı alamıyorum, eşya yardımı alamıyorum. Yani so- sokakta kaldım ben. Bana kimse yardım etmiyor. Allah rızası için abilerim. Yani bu kayıtları falan yapıyorum, atıyorum ama belki anlarsınız beni, belki anlamazsınız ama gerçekten şu an işler acısı bir durumdayım. Yarın öbür gün beni buradan evden atacaklar. Bak dayım diyor ki bana, kalkmış dayım bana diyor, sen diyor artık buradan git diyor yani diyor. D-, d-, dışarılarda kal diyor bana diyor. Yani utanmasam karşınızda alacağım. Gerçekten zor durumda kaldım. Onun için böyle video kayıtları yapıyorum, atıyorum abilerim. Başka çarem kalmadı. Yani lütfen vicdanınızın, vicdanınızın kalbine biraz, e, vicdanınızın sesine biraz kulak verin abilerim. Lütfen bana yardım edin. Allah rızası için. Lütfen. Hesap kartım yok. Bir tane hesap kartı çıkaracağım kendime. İsterseniz yüz yüze de görüşebiliriz. Yani e, gerçekten işler açısından ilaçlarımı alamaz hale geldim. Param yok, pulum yok, alamıyorum. Kimse yardımcı olmuyor bana.
Devlete gidiyorum, devlet bana su, su- kapıyı su, suratıma kapatıyor. Diyor bir yerde gözükmen lazım diyor. Ama nerede? Nerede gözükeceğim? Yeşil kartlı bir yerde böyle ki kiralık bir yerde gö- gözüksem devletten yardım da alırım ben. Ama şu anda bir ikamet adresim yok. Yani çıkarıldım ben şu anda. Bu konuda sizin abilerim, sayın abilerim, sayın büyüklerim. Eğer beni Instagram'dan, YouTube'dan izleyen abilerim varsa bana bu konuda lütfen e, destekte bulunsunlar. Yani bunu ben Instagram'lara da Facebook'lara da şey yapacağım, atacağım. Ama Allah rızası için lütfen benimle dalga geçmeyin. Lütfen Allah rızası için. Allah'ın adını verdim, peygamberin adını verdim. Lütfen dalga geçmeyin. Yapacaksanız da yardım insan gibi yapın. Vicdanınızdan ge- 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 gelerekten yapın. Yapmayacaksanız da o zaman dalga alay etmeyin bende. Allah rızası için. Hayırlı günler abicim. Öpüyorum herkesi.